Muslera'dan on altı yıl sonra bir ilk. Galatasaray forması altında on üçüncü sezonunu geçiren Fernando Muslera yeni sezona da harika girdi. Ligde ilk üç maçta kalesini gole kapatan Uruguaylı file bekçisi yeni bir ilke imza attı. Muslera ligin ilk üç haftasında kalesini gole kapatarak Cimbom'da ilk kez bunu başardı. Ayrıca Muslera sadece kendisi adına değil kulüp adına da on altı yıl sonra ilk üç maçta kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Son olarak iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Aslan'da bu durumu Orkun Uşak başarmıştı. otuz yedi yaşındaki eldiven Şampiyonlar Ligi elemelerinde de son derece başarılı bir performans sergiledi. Muslera başta Molde maçları olmak üzere oynanan hemen her maçta altın değerinde kurtarışlar yaptı. Uruguaylı Yıldız'ın Galatasaray'la olan sözleşmesi bu sezonun sonunda sona erecek. El Rayyan Mertens'e talip oldu. Galatasaray'ın iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir yıllık sözleşmesi bulunan Belçikalı forvete Katar kulübü El Rayyan talip oldu. El Rayyan'ın Belçikalı yıldıza üç yıllık sözleşme ve her sezon için altı milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu öne sürüldü. Sezon sonunda otuz yedi yaşında olacak olan Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin altı milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de iddialar arasında yer alıyor. Katar Ligi'nde sekiz kez mutlu sona ulaşan El Rayyan, kadrosunda Roger Guedes ve Sofiane Boufal gibi önemli isimler bulunduruyor. Katar Ligi'nde transfer sezonu on sekiz Eylül'de sona erecek. Bilindiği gibi Sarı Kırmızılılar Mertens'i bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmıştı. Dubois'a Arap kancası. Galatasaray'ın Fransız yıldızı Leo Dubois'a iki Süper Lig takımının yanı sıra üçlü Arap kulübünden transfer teklifleri geldi. Fransız sağ bek için dört buçuk milyon euroyu gözden çıkaran Birleşik Arap Emirlikleri kulüpleri bu transferde daha önde görünüyor. Zira tecrübeli futbolcu için devreye giren Süper Lig ekiplerinin maksimum teklifi bir buçuk milyon euro civarında. Birleşik Arap Emirlikleri'nde transfer sezonu yirmi bir Eylül'e dek sürüyor. Fransız basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la iki yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede bir milyon sekiz yüz bin euro net maaş alan Dubois için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray'ın bu satıştan beklentisi altı milyon euro. yirmi dokuz yaşındaki yıldızın ilk yıl performansından umduğunu bulamayan Galatasaray'ın hem Dubois'a ödemekle yükümlü olduğu toplamda üç milyon altı yüz bin euroluk kontrattan çıkmak hem de dört buçuk milyon euroluk kaynak yaratmak adına oyuncunun satışına izin verdiği de gelen haberler arasında.
Galatasaray'ın yeni transferi üç yıllık imzayı attı. Galatasaray'da bir transfer daha tamamlandı. Birbirinden önemli yıldızları kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar geleceğe yatırım isimleri de transfer etmeye devam ediyor. Yakın zamanda Bayern Münih'ten Eyüp Aydın'ı kadrosuna katan Sarı Kırmızılı takım bir süredir görüştü. Gökdeniz Gürpüz'le de her konuda anlaştı. Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ard arda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin bonservisini Paris Saint-Germain'den aldıktan sonra kadrosuna Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelino, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Srecan Nas, Günay Güvenç, Wilfried Zaha, Tete ve Hakim Ziyech'i dahil etmişti. Galatasaray genç yıldız adayı Gökdeniz'le üç yıllık anlaşma sağladı. Mustafa Muhammed Fransa'da şov yapıyor. dört lig maçında dört kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mustafa Muhammed gol krallığında zirvede. Yıldız santrafor bu süre içinde takımının attığı beş golün dördüne direkt katkı verdi. Ancak Nantes yirmi beş yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen dört maç sonunda iki puanda kaldı. Nantes, Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için beş milyon yedi yüz elli bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne dört buçuk milyon euro ödemişti. Galatasaray'da Icardi'den inanılmaz istatistik. Galatasaray formasıyla geçen sezon yirmi dört lig maçında yirmi iki gol yedi asiste imza atarak şampiyonlukta başrolü oynayan Mauro Icardi bıraktığı yerden devam ediyor. Paris Saint-Germain'den on milyon euro karşılığında bonservisi alınan Arjantinli yıldız yeni sezona da müthiş bir başlangıç yaptı. Şans bulduğu yedi resmi karşılaşmada yedi kez rakip ağları havalandıran Icardi, Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında attığı iki golle yine maça damgasını vurdu. Büyük alkış toplayan performansıyla Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplara taşıyan otuz yaşındaki santrafor, ligdeki son iki maçta da duble yaptı. Trabzonspor'a karşı iki gol bulan Mauro Icardi, Gaziantep'te de iki golle vitrine çıktı. Galatasaray kariyerinde otuz üç resmi müsabakada otuz gole ulaşan dünyaca ünlü futbolcu böylece maç başına sıfır nokta doksan ortalaması tutturarak önemli bir iş başardı. Sarı Kırmızılı takımın en önemli hücum kozu olan ve sponsorlar hariç yıllık altı milyon euro ücret alan Icardi'nin performansı yönetimi de rahatlattı. Sarı Kırmızılı idareciler Icardi için verdiğimiz kararın ne kadar doğru olduğunu görüyoruz ifadelerini kullandı. Bu arada Gaziantep deplasmanında sol ayak bileğinden sakatlanan Icardi'nin durumunun ciddi olmadığı belirtildi. Cilo Boji'nin taban darbesiyle sakatlık geçiren Arjantinli golcünün bileğine önemli bir probleme rastlanmadığı aktarıldı.
Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, pastanın çileği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yılı opsiyonlu iki yıllık anlaşmaya varılan Mata, Galatasaray'dan yıllık bir nokta dokuz milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol yıldızın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam on üç kupası bulunan Juan Mata, bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, iki Avrupa Ligi, iki İngiltere Kupası, iki İngiltere Lig Kupası, bir İspanya Kupası, bir İspanya Süper Kupası, bir U yirmi bir Avrupa Kupası, bir U on dokuz Avrupa Kupası ve bir Türkiye Süper Lig Kupası kazandı. iki bin on dört yılında İspanyol Yıldız kırk dört milyon euro karşılığında da Manchester United'a transfer olmuştu. Iniesta, David Villa, Bojan Krkic ve Sergi Samper gibi yıldız futbolcuların da bir dönem oynadıkları Japon takımı Vissel Kobe, Mata ile resmi sözleşme imzaladıklarını resmen açıkladı. Juan Mata Galatasaray'da geçen sezon ligde çıktığı on altı maçta üç gol atıp bir de asist yapmıştı.